Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Tron sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin adı A B S D T R X. Site daha dün açıldı arkadaşlar. Sizin öncelikle siteye kaydolmanız gerekiyor. Kayıt linkini videonun açıklama ve yorum kısmında bırakacağım. Oradan tıkladığınızda sizi bu ekrana atacak. Bakın, ilk öncelikle bizden telefon numarası istiyor. Ondan sonra login ve security password kısımlarına kendi şifremizi yazıyoruz. Onun altında buradaki rakamlar benim referans linkim. Zaten oradan tıkladığınızda buradaki rakamlar otomatik olacaktır. En altta da buradan görmüş olduğunuz sayıları, rakamları, harfleri yazıyorsunuz. Ve ondan sonra da buradan sign up düğmesine tıklayarak siteye kaydoluyoruz. Siteye kaydolduktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bakın, burada kendilerinin Telegram adreslerini bırakmışlar. Bunu buradan close'a tıklayarak kapatıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sistem bize kayıtta elli tron bonus veriyor. Ama biz bunu çekemiyoruz arkadaşlar. Bunu aktif etmek için ilk öncelikle yatırım yapmamız gerekiyor. Bakın, alttan seçeneklerden depo kısmına geldiğimizde bakın buradan Transfer to Basic Wallet seçeneğini seçiyoruz. Burada bize bir Tron cüzdan adresi vermiş. Bunu buradan copy adresi tıklayarak kopyalıyoruz ve buraya minimum on tron yatırım yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda da görmüş olduğunuz gibi az önceki Tron cüzdan adresine yaptığım on tron yatırımım geçmiş bulunmakta. Bakın, buradan tekrar şimdi siteye dönüyorsunuz ve yatırımınızı yaptıktan sonra alttan Recharge Complete'e tıklıyoruz. Arkadaşlar, şu anda da görmüş olduğunuz gibi bakiyem şu an altmış tron oldu. Bize arkadaşlar size günlük yüzde beş kazanç verecek. Yani buradan üç tron günlük çekilebilir bakiyem olacak. Yani elli tron da kendisi katıyor biz arkadaşlar. Bunun için withdrawal kısmına geliyoruz. Buraya kendi Tron cüzdan adresimizi yapıştır. Evet arkadaşlar, üstte de üç yazıyoruz. Altta da girişte kaydolduğumuz şifremizi yazıyoruz ve bu işlemleri yaptıktan sonra bakın buradan alttan confirm'a tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda OK dedi. Birkaç dakika içerisinde çekimim Tron cüzdan adresime ulaşacaktır. Onun öncesinde sitede referans kısmı için alttan seçeneklerden share kısmına tıklıyorsunuz. Bakın, burada bizim invite your contacts diyor. Yani bizim referans linkimiz bulunmakta. Bunu buradan copy link'e tıklayarak kopyalıyoruz ve bu link üzerinden arkadaşlarımızı davet edebiliriz. Arkadaşlarımızın yaptığı yatırımlardan da yüzde on iki kazanç elde edebiliriz. Ondan sonra bakın az önceki bölümden alttan team bölümüne geliyoruz. Burada da birinci, ikinci, üçüncü seviye referanslar ve onlardan gelen kazançları da isterseniz inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda da görmüş olduğunuz gibi üç tronluk çekimim anında benim Tron cüzdan adresime ulaşmış bulunmakta. Evet arkadaşlar, az önce de görmüş olduğunuz gibi işte şu anda çok güzel bir şekilde ödemelerini yapmakta. Siz de buradan güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.